Bize dost lazım, çakal her yerde var.
Ulan ulan ulan! Ah be! Vuruldum. Sabri abi bir tek sen kaldın. Adam doğduğumuz yerde.
Doğduğumuz yerde mi? Ha, sen de mi Sinoplusun?
Öyle değil Sabri abi. Adam bizim başlangıç yerimizde.
Hoş geldiniz.
Merhaba Selin, ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi gidiyor, ne yapalım işte, Koşturuyoruz ya.
Ne oldu?
Güzel.
Ne haber?
Niye?
Biraz mesafeli konuşursak sevinirim.
Mesafe var zaten ya. <laughs> Paravan var.
Açmayalım ya, çok ukala.
Of.
Sen biraz rahat mısın?
Koltuk kadar değil.
Çok böyle yayıldın.
Çok haklısınız.
Acık toplan.
Haklısınız. Ama ben böyle rahatım ya.
Hayır olmaz. Sen bak kaç kişiye topluma hitap ediyorsun. Biraz toplanman gerekir.
Nasıl, şöyle mi?
Yani.
Şimdi evle eğlenecek gibi, pardon evlenecek gibi olma oldum ya.
Dalga geçer gibi bir halin var.
Yok, dalga geçmiyorum ya. Evleniyoruz burada değil mi sonuçta?
Nasıl evlilik bu?
Dürüstçe cevap verecek misin kardeşim?
Hayır.
Nereden anlayacağım atom bombası olan uçağı? Allah'ım keşke bana bir işaret göndersen.
Bu uçakta atom bombası var. İyi ki söyledin. Ben de atom bombasının hangi uçakta olduğunu merak ediyordum. Arkadaşlar, atom bombasını taşıyan uçak bu mu? Evet bu. Neden sordun ki? Hiç, Allah söyletti.
Hani? Nerede işaret? Sonra niye ateist oluyorsun diyorlar. Kime inanacağım lan ben? Neyse işimi şansa bırakmayayım da. En iyisi yazı tura atmak. Yazı gelirse buna bineceğim. Tura gelirse de buna binerim. Tabii ya. Nasıl düşünemedim?
Aa, aa.
Lan ne yapıyorsun? İn lan aşağı hıyar.
Aa, eşek konuştu.
Ne yapıyorsun be adam? Gizli görevi mahvedeceksin.
Aa, sen de mi bizdensin? Benim adım Pierre. Nasılsın kardeş?
Bir tane Meksika usulü cheeseburger, bir tane chicken Donatello, bir tane Big Michelangelo, bir tane çıtır Rafael, bir tane de Fish Leonardo olsun.
Abo Mustafa koş lan, kız bir oturuşta ninja kaplumbağaları katletti.
Ya siz susar mısınız lütfen?
Efendim dilerseniz bir buçuk lira farkla patates ve kolanızı büyütebilirsiniz.
He, havalara bak, sanırsın ülke sınırlarını büyütüyor.
Buyurun efendim, buzlu çayınız hangi boy olsun? Small, medium, large, X large hangi boy?
Seni öpsün Hüseyin Kovboy, o ne lan?
Oo, küskü burger, ye, küskü burger, oley, oley, oley.
Oğlum siz ne yaşıyorsunuz lan?
Bu ekip için motivation. Acaba siz motivation nedir biliyor musunuz? Merak ediyorum şu anda doğrusu.
Herhalde biliyoruz lan. Günde yedi kez yapıyoruz biz onu. <clears throat> Mustafa! Ekip için motivation yapacağız oğlum.
Ne?
Şimdi bir, iki, üç deyince... Evet. Köfteci Hüseyin. Oh maydanoz, oh. Sumak.